Ama hatırlarım. Nazar sörf yapmayı öğretir misin? Nasıl uçuyorsun? Uçamıyorum. Onu göstereceğim.
Abi.
Çıkacak, pik atacak.
Arkamdakiler nerede?
Sen daha var. Linkli diğeri.
Bombayı ilerliyorum ha.
Abi short'a açılmış adam.
Beyler orası biraz zor.
Şey.
Beraber oynayalım.
Nice.
Neresi?
Hadi kısa.
Site.
Helal. CT'ler öldü.
Side side side.
Müsait.
Helal.
Bravo.
Karmat TV hoş geldin. Görüşemiyoruz, görüşemiyoruz ya. Çıkmıyorum ki. Savage, Saberk abi neden senin ve Melih'in kanala video gelmiyor?
Berk dalalım mı be?
Aha. Melih atar ya.
Hayır hayır.
Melih benim gibi değil.
Hayır hayır.
Koşun girin hadi B'ye. Nasıl giriyorsunuz bakayım?
Hayır hayır hayır.
Long yakınız ya biz aslında.
Yo ben zaten girmeyecektim ki.
Ya sen terbiyesiz oldun iyice.
Alt tünel girdi. Alt tünel girdi.
Emre abi 2 3. Bir tane daha yakın. Flash atıyorum.
2 2 daha 2 daha.
Bir tane daha var, bir tane alt yapı. Koşulardı Berk abi.
Arkada bir decoy'um var ya, tutar onları.
Rampada biri.
O ne? O nasıl bir silahmış?
B'ye gidelim, B'ye gidelim, B'ye gidelim. Dön. Üçü de A'da şu anda. Lan kapımı kapatmadım, Ceylan yapıyor ya.
Gördün mü?
Hayır.
Biri alt yapı.
Delik altı, delik üstüne çıkarsan flash atarım. Çabuk ol.
Delik altındayım ya.
Geldi mi?
Hı hı.
Tünel bir geldi.
Gel geliyor. HS'li biri.
İki cam.
Çok iyi.
İkisi de burada.
Altı ölmüşler galiba.
Kapıya geliyor.
Helal.
Bravo.
Hayret, Erdal abi varken win alıyorsunuz lan.
Sorma ya.
Lan bunu bana verme, ben bu silahı kullanamıyorum.
Bağış geldi. Nereye geldi lan?
Ben şu anda Rivain taklidi yapıp 8 vuracağım. Vurmayacağım o yüzden.
Dün hava rejimi 22 idi.
Takımda sıfır vuran var abi.
Hayır.
İnanılmaz.
Hemen geliyorum abi, bir saniye.
İki tane mid kesiyor.
Of.
Koydum aim. Yavaş.
O da bana koydu kanka.
Attım yukarıdan.
Beyler sit smoke'lar atın. Rampaya iki tane flash atacağım. Geçin hemen.
Adam site'da.
Karıya,
Skoplu bir
Tamam mı?
karıya.
şey vardı.
Oğlum şuradan atmayın lan smoke artık.
Şimdi bir şey mi vardı?
Bir flash attım.
Abi yakına attım işte oğlum.
Ben flash'ı atacağım.
Uzağa attım ben de.
Attım bir karşılaşım.
Çıktı sağa.
Geçiyorum direkt.
Şeyde varilde varilde.
Var herif hala. İlk saat, ilk saat. Öyle bir. İki.
Bir tanesi atladı
Tamam.
Öldü mü?
lan galiba.
Short, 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 short.
Öldü.
Tamam.
Smoke içi olabilir ya. Sanki birini atlarken gördüm.
CT. CT sağ.
Evet.
CT sağ.
CT'de. Sen abi kur istiyorsan.
City yok.
Bende mi? Oğlum şu bombayı bana itelemeyin artık.
En öndeyim.
Ananı sikeyim.
Bombayla mı çıksaydım? Öleceksin Kramer.
Flash var mı CT? CT flash var mı? Kim varmış?
Tutma vay hey.
Ne oldu lan sana be?
Hava sıkma.
Ayaklarım kırıldı abi.
<clears throat>
Öldün mü lan?
Öldüm öldüm ya. Silah var mı? Bir tane.
Var al attım.
Sağ olasın abi.
Savage diye biri bağış attı. Onu okudum ya.
<laughs> Allah oynarız.
Ataydınız oğlum çocuğa bir tane.
Sıkıntı yok ki oynarım.
Benim param yok bak.
B geçmedi mi Erdal abi?
Erdal abi pite de attım.
B yok, B yok, B yok. Alo, Teo.
Girelim mi? Saldım o zaman böyle yoksa.
Aga sikeceğim, niye sattınız yine beni
Çok açıdan öldü.
B yok.
long'da?
Sen niye konuşmuyorsun ya?
Ben ya.
Oğlum arkamda adam vardı.
Lower'dan.
Abi B yok dendi döndüm.
Dümdüz çıktık long'a.
Lower'dan çevirsenize kanka.
Ben senin iki flash'ını da attım.
Ekip atayım mı?
Mide direkt smoke at. Çıkıp oradan.
Tamam attım. Bir tane CT var.
Yine baitlemeler güzel.
CT'de çıkıyor CT.
Erdal abi baitleyecek olsam
CT öldü.
Sus bakayım ya.
arkandan gelir adam vururum ya.
Sen niye cevap veriyorsun ya ihtiyara?
Kapı yakın.
<laughs>
Tünel bir.
Jose.
Tünel geliyor, tünel geliyor.
Tamam.
Tam tünel.
Birebir, birebir. Kanka.
Yemedim anasını siktimi kutusu yüzünden dedim yürümeyeyim artık.
Oğlum ne yapıyorsun sen zaten?
Kanka kutunun üstüne çıkacaktım.
<laughs> Gideceğim mi geleceğim mi?
Kutunun üstüne çıkacaktım.
Kanka dursana sabit.
Baktım yürüyemiyorum dedim durayım bari anasını satayım.
Berk bir tane silah bıraksana.
Erdal abiyle özelden konuşuyoruz ya. Baksana tik tik sesi geliyor bir de. Kapamadım sesini de.
Bunlar kapıyı yaşatayım mı?
49 at kanka.
Tamam. Çekiyorum.
Evet.
Üstten atacağım bir tane, attım bir tane üstten. Flash var mı üstten?
Ya aga yürüyorum.
Benim yok.
Attım, attım.
Kar!
Karda bir
Öldü.
Çok iyi lan Jose.
rampa galiba. CT 1.
Yakına smoke attım.
Stairs.
Aa short.
Orta.
Bravo be.
Erdal abi?
Atladım bir de. Heh.
B yok, B yok.
B yok. Gir midden direkt hiçbir şey atmadan.
Var. Var. Var.
Ya nani yoktu amına.
Sağda.
Var sağda diyor adam.
Short da geliyor.
Flash'ım var Emre abi. Bekle atayım öyle gir. Attım. Hadi go.
Arabaya atladım. Araba boş. Kapıya da bakma. Oo. Canım gitti.
Final.
Oo, çok iyi gitmiş lan. Oha harika. 10 numara 5 yıldız.
Oğlum oyunların hepsi kapandı.
Berk abi sana gelir mi?
Ne oldu?
Chat yok, Discord yok. Nerede oğlum bunlar?
Aha.
Oyuna giriyor.
Discord yok diyecek.
Oyuna giriyor.
Bizde oyundan düşmedi bu arada he.
Aynen.
Silah.
Evet.
AP'si var.
Aa vurmuşum lan bunu.
<laughs>
Oğlum sen oyundan düşmedin ki.
Berkler de bir long oynayalım.
Kanka masa üstüne attı, altta hiçbir program açık değil gösterdi. Ama sizin sesiniz gelince anladım düşmediğimi zaten.
Ha.
Ben koşuyorum bir de.
Abi oyun bittikten sonra bunu izler misin demiş. Bakayım.
Mid sağda.
Çok iyi.
Üstten attım.
Okey.
Arabayı yaktım.
Dikkat et abi.
Side'da.
Mid öldü.
<coughs> Yine açık kalmıştır.
Smoke attım.
Yakına attım.
Geri geliyor.
Flash var mı?
Yok.
Var
Side'da ya.
Flash attım ben.
var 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 geldim.
Kara attım.
Attım rampa bir.
Side 1 öldü.
Sen de atıyorum.
Yok yok, başka kimse yok.
Uzuna kurdum.
Elevator boş. Nerede?
Short.
Short oynuyorum ben üstüne. Öldü short. Benim yarım armorum mu yok ya? Benim punch adı.
49 atın bakayım.
Atalım balım.
Windows Tab. Windows Tab'a mı bastım? Ama Windows Tab'a nasıl basabildim ben?
Yeni masaüstü mü açtın?
Yok be.
Ben çapraz atacağım.
Nasıl yeni masası yok abi ya?
Bekle. At.
Ben söndüreyim ilerleyelim ya. Aa.
Berke çarptık ya. Öldürmüş.
Ne oldu?
Aha.
Birbirine vurdular.
Bu senin arkadaşın değil mi Berk?
Kim
TT kırdırdım.
Tanıdık abi, master açmıştık Nova
ya o?
Aa.
ya.
Ya!
Sapla bıçağı.
Aa, o da iti kırdırdım lan.
Aa. Oyun kastı lan, bir şey oldu. Bıçak sapladığı an FPS drop yedim.
Evet.
Oğlum adama bıçak sapladım gitti. Öldürdüm.
Ya. Ya.
Toski gelecek. Alo. Gelsin. Ne yapalım?
B yok. B yok. B yok. 1.
Emre abi. Sola yakacağım ben. Sol yakın mı?
Short, short yakın.
Körüm.
Short geldi. Short geldi.
Git short'a yakın, pop flash atıyorum, vur ona. Tam önüne açacağım bir tane. Diğerini de merdiven için atacağım.
İki long daha var. İki long daha var.
Attım. Bir de git merdiven arkasına atıyorum.
Tamam.
Attım arkana da.
Yakın yakın yakın.
Vur. Kör. Değil mi?
Ölmedi ya.
Değildi.
Yakın.
Allah Allah.
Yakındaydı çünkü.
Ha.
Bir tanesinin altı canı var.
Site site. Uf.
Kimi vurdun lan Can?
Site'ı vurdum. Hadi be.
Yatı rampada. Aha.
Birbirlerine...
Oy HS yedi herif.
Gerek yanıyor galiba adam.
Ne yapıyor lan bu?
Mal mı lan bu?
Dur bakayım bir. Yapamadım ya.
Hayata bak.
<coughs> Evim sıcak değil ya. AP'de oynayayım dedim de. Sonra da hiç oynayasım gelmedi.
B koşmamız var mı abi? Berk abi B koşalım mı?
Bilmem var mı?
Koşalım. Gelin sizi B sokayım beklenle.
Jose.
Tel atacağım bir tane.
Sana böyle. Smoklu.
Bir atladı, başka görmedim. Göremedim yani.
Olur be sen.
Lan nasıl mole at?
Nasıl söndü o? Sönmedi de.
Kapısını açacağım. Bir daha çıktı.
Oğlum silah nerede?
Flash var Berk abi, pik atacaksın.
City vardı.
Neyle atayım? At.
Attım işte flash. Atamadım. Allah.
Aha bıçakladım seni. Kapıda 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 kapının sonundaydı.
Ne geliyor lan?
Biri beni sıkıştırıyor burada.
Hangi kapı?
Aa yok lan. Berk'miş o. Kapının sonunda kafa mid olabilir mi?
Olabilir.
Aynen kankacığım iyi lan. Oyun sonu surf nereden buluyorsun? Gösterir misin? Göster. Kanka buraya CSGO ne istiyorsan surf, DM, işte retake, ne istiyorsan yazıyorsun, tamam mı? Surf mesela server. Önüne zaten Game Tracker çıkıyor. Bu siteden her şeyi bulabiliyorsun. Adam geldi sandım lan. Şunun all locations'ı 2500 yapıyorum ben. Daha fazla Rusya'ya, Amerika'ya gitmesin diye. Bak bunların hepsi surf map'i. Bak Türk de var. Buradan kopyalıyorsun IP'yi. Connect diyorsun, giriyorsun.
B'yi deniyorum.
Dene.
Arkandayım abi.
Şevval selam, hoş geldin.
Bir tık kolay oldu sanki be.
Daha iyi.
Devam.
Devam ki oraya geldi.
Atladı.
Xbox'ı bırak. Xbox.
Sola attım.
Bu ne oğlum?
Var.
Ben gene AFK'ları vurayım da.
Yo yakın.
Oh. Dur dur mermim bitti.
C4'ümüz
Dur anlaşabiliriz.
Nerede?
Rampadaydı en son.
Ön tarafa bakıyorum abi.
Oğlum herifin ayağından vuruyorum vuruyorum. Adama bayağı vurdum. Ayağından. Site'da. Ya sal bir beni amına.
Sen miydin ya? Ne yapıyorsun? Gelin gidelim adam üstüne.
Adam beni vurdu ama. 8 hit vurdu lan çocuk bana ama.
Abi deliye bak. Aradan beni buldu ya.
<laughs>
Kaç vurdum o çocuğa çok merak ettim.
Bu Nova bizim Nova mı lan? Selim mi bu?
Hayır başka bir başka o ya.
Hmm.
Yakındaki lobilerden biri de tanışmıştım bir ara. Oradan ekle ben.
Boyun bozuk. Adamın ayağı gözüküyor. Sıkıyorum. Mermi.
Kardeşim sizin isminizi kullanıp hile açan çok kişi oluyor. Çoğunlukla Navi isimlerini görüyorum. Vallahi bilmiyorum. Erdal abi açıyorsa.
Biri ve
AP var orta. 32 vurdum. Ben de ortaya niye SC'yle bakıyorsam.
Esçim var ki. Esçim var ki. Ben yok edeceğim şimdi. Aa yemedi.
Bak işine be.
Bomba almaya gidelim ben.
Oğlum ölmüyor bu çocuk. Ölmemeye yemin mi ettin? Al yan.
Ya neden neden?
<coughs> FPS arttırma bugün geliyor arkadaşlar.
Abi ne demek neden site pick adam.
Dün onu çektik sabaha kadar. Adamlar ben uyandığımda yeni yatıyorlardı. 2'de mi ne 3'te mi ne yattılar. Düşün.
C4 nerede? Bıçaklamaya mı uğraşıyorsun lan Erdal abi? Dur ben bıçak. Ya ben bıçaklayayım ya.
<laughs> Salak gibi. Salak gibi dönüyor. Kesemedim de çocuğu.
Tamam.
Saat kaçtı? 6 ya da 7'de basacaklar.
7. 7 yazıyordu.
7'dir o zaman.
Parası olmayan yok takımda. Güzel.
Önceki videodan farklı ama değil mi FPS arttırma? Farklı.
Berk çık bakalım ya.
Çıkacağım abi. Öyle aldım.
Lan.
Kaç geçti abi?
1.
Oğlum niye alamıyorum?
Ay deldiler Erdal abi.
Ha?
Ne?
Yakın aldım. Abi var bir tane long'da.
Alıyor muyuz orayı Can?
Of 3 3 3 3.
2 tane long var.
Böyle 3 mu?
Tam sonuncu AFK'ya dönüyordur bu. Bak.
Helal Can.
Artı left artı W mu yazmış? Ne yapmış?
Hmm.
Maymun.
Selam arkadaşım, yayınlar. Selam, hoş geldin.
Var mı parası olmayan fakir?
Ondan sonra AFK'ları vurdu. Ondan sonra Jose 8 vurdu. Nasıl vurmasın be kardeşim?
Kreba da 7 vurdu.
Ya o bakacak dalgasına zaten.
Sağ sağ mid kapıda bir tanesi.
Altı lan yakın.
Görüyorum.
Oğlum hiçbir şey görmedim ki o Molly'den.
Sorry.
Sorry abi. Rampa.
Kimi deldiler? Erdal abi delmişler. Rampa.
Bak. Bak Can abiye bak.
O ben değildim bu arada.
Oğlum bana kim bir şey atıyor ya?
Vurdum.
Adam arka geldi beyler. Allah seni kahretmesin.
Long.
Long.
Rampaya flash attım.
Çok iyi be type ya.
Makine miyim ben? Neyim böyle ya?
Dur şunu bıçaklayayım bari.
Bıçakla var hadi.
<laughs> Helal Jose.
De.
Jose çalacaktı kilini de dayanamadı yine.
Erkan hoş geldin. Numan burada mı? Yoklama mı oluyorsun lan chatte? <laughs> Chat'e gelmiş Numan burada mı?
Erdal abi attım çıkacaksın.
Belki be.
Yok. Peki yapşağı vurdu.
Geçti oğlum adam, görmediniz mi?
Ben niye buraya takılıyorum ya?
Bir de flash attım. Sağa geçti.
Sağ.
Kör.
Short
Al işte bu
Aa.
açıldı.
sefer de short.
Long açıldı, long açıldı.
Jose geri dön. Jose.
Abi dursana, 84 vurdum çocuğa. 84 vurdum, CT geliyor.
Diğeri de AFK zaten. Dönüyor oğlum orada bak. Dön sen de onunla.
Sen de dön, sen de dön.
<laughs> Çocuğun dengesini bozdun lan.
Anasını geçen gün rakı içtiğimde ben de böyle oldum. <laughs>
Köşeye sıkıştırarak sıkıştıramadım. <coughs> Aa, geçen train'de bir challenge yapmıştım ama bir hafta oluyor. Sen de haklısın demiş. Aynen, hatırlamıyorum be. Train oynadığımızı bile hatırlamıyorum. Bu ekipte mi oynadık?
Ben yoktum ya.
Bu ekip değildir bence. Hadi mid koşalım hepimiz.
Öyle huylarım yok benim.
Bence vururlar sizi koşarsanız.
Aa, şimdi sıçtım bacağına. Sıçtım be.
Oğlum şu Fındığın, çiğ fındığın şu kabuğu boğazıma takılıyor ya.
Lan lower arkanızda iki.
Doğru biri. Tamam.
Baba.
Şuna bir...
Öldü şu an.
Dark! Şuna bir bıçak attım diyecektim ya.
Berk abi korona ya.
Hala Dark'ta.
P2000 istiyorum ya.
Erdal abi.
Nerede?
Erdal abi vuracağım mı artık? Erdal abi.
Ona da bıçak attım.
Gelsene delikanlı gel. Çektim bıçağı sana.
60 vurdun adamı tabii çekersin.
60 vurmadım. 90 vurdum adama.
<laughs> Çok daha iyi.
Niye vurmadın?
Ne yapayım oğlum? Ölmedi.
Can abi koşan mı atayım mı longa?
Bakacağım ya.
Tamam. O zaman longa.
Ne oldu lan Erdal abi?
İkisi de geçmiş sola ya.
Erdal abi yardırdılar.
Görmedim.
Devam krava. Al abinin trade'ini. Helal. T'de biri. Oh deldiler bunu da.
Oo midde. MP9'u aldı kapı arkasından.
T-Base.
Emre git T-Base'dekini çakla.
Longa gitti.
Dur bir dakika, başka bir tane daha var T-Base.
SSG vardı bir tane T-Base'ten.
Bıçak ya.
2 de best.
Bak. <laughs> Senin yüzünden. Bilerek bıçaklamadım. Tekini bekledim.
Oğlum şu... Oh. Başımın şu üst iki tarafı ağrıyor ya. Bastırıyor böyle. Niye ya?
Kanka genelde bilgisayardan.
Erdal abi iyi satıyorsunuz ha şunu.
Nasıl uzman görüş?
Hızlı hızlı bitirin de hadi. Bir tane daha oynayalım ya.
Adam vuruyor, ne yapayım oğlum, Allah Allah. Geçerken vuracak. Vuramadı.
İki bakıyor.
Adamlar açılmıyor ki, T-Base'de bekliyor.
Lo ananın. Bak kardeşim. 2 long çıktı.
Bas öyle bas baba bas bas bas. Bas ölsünler.
Daha da duvardan 2 headshot attım.
Vur şunları. Helal oğlum.
Daha yeni geçtiler lan.
Sen nesin be? A site'a girdiler.
Berk bıçakladın mı onu? Aferin.
Teşekkür abi.
Bak şimdi short'tan P90'la öleceğim.
Tamam. Adam middeymiş öyle.
Biliyordum P90'la öleceğimi.
90 vurmuşum ya.
Yazdım ya sana.
Tamam, Jose şimdi şey Krava şimdi belki bir deagle atar. El biter zaten.
Sus abi ya.
Tutarım.
Neyse dur.
Ulan çalamadık ya.
<laughs>
Kahveye ihtiyacım var ya. Uyanamadım.
Berk abi G'ye bassana.
Al kanka.
Burada tam sağ Burada burada altında altında.
Benim bu ne oğlum, bu nasıl bir scam?
Arkanda arkanda.
Altında.
Bu nasıl bir scam?
Çalamadım amına koyayım.
Çaldı. <laughs> Çal burada.
Ha çaldılar.
Bu yerde oğlum burada ben.
Burada burada.
Amınıza koyacağım şimdi bak.
<laughs> Nasıl ya?
Oğlum niye elliyorsunuz ki adama attığı silahı ya?
Sen ellemedin mesele o.
Lan tam diyecektim bir deliye mi gidiyor acaba diye de.
Ne?
Neyse ben gideyim para kasayım ya o zaman.
Dur dur ben kasayım lan sen bak dalgana.
Ya piç dur vurma.
Armor çektim bir de boşu boşuna.
Dur dur Berk ben.
Free Deagle aldı.
Ananı sikim adam beni bekliyor.
Ya evet böyle.
AFK'yı koruyorlar lan.
Abi
Tek
Evet evet.
7'ye gidiyorum.
iki kişi falan giriyorlar yerlerine.
Arkada Hoca Efendi ders anlatıyor. Uzaktan eğitimde ben seni izliyorum. Uzaktan eğitimde
CS oynayan çocuk.
Flash at, flash, flash. E ben ama ben seni görmedim ki, sen beni nasıl görüyorsun?
saatler
<laughs>
Flash.
Enes.
Efendim.
E niye bay yapmadık? Erdal abi.
yaptık.
İki tane bakıyor sağlı sollu.
Ben yapmadım.
Erdal abinin daha 3000'i var.
Berk abi harcandı.
Aa, B, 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 B.
Erdal abi koş koş koş. Dur ben öne geçeyim. Sonra baitliyor diyor.
Dur dur. Bekliyor iki tane bekliyor iki tane.
Şeyden önce
Erdal abi kafama vurdu lan.
Allah kahretsin.
Ya, geldi bir de.
Lan kafana mı?
Çok love çocuk.
Nerede?
Git lan T'ye git lan Krava.
Korumuyorlar mı burada?
Benim thumbnail'im niye senin YouTube'unda var ya?
Ananı sikim 44. Diğerine 73 vurdum.
Berk solda.
Like.
44-73.
Şöyle bir tanesi.
Ya cidden oraya mı koştun?
Birlikte CS 1.6 farklı şeylerini FPS aksi 144 yaparsak ne olur?
Allah kahretsin. Nasıl ölmedi lan o?
Benim monitörüm 144 Hz ama ben normal 100 FPS oynuyorum biliyorsunuz.
Krava da bir içmiş be.
Allah.
Bir deneyeceğiz bakalım.
Ya anasını sattım ben gene nasıl sonuncu oldum be.
FPS dağınık da olsa gidebiliyor ama taradığım zaman mermilerin iğrenç gittiğini görmüştüm zaten.
Neyse bu kadroda sonuncu olabilirim ya, sıkıntı yok.
O yüzden
Erdal abi şorta busar mısın?
Erdal abi bir tane deagle atar mısın?
güncel 1.6 videosu gördüm lan, ona bakıyorum o ne diye.
Yerde al. Ha, al. Az siktir ne attım lan yere bir şey attım.
Hiçbir bok atmadım abi.
Neyse koyayım ya.
Çık sen de.
Kulemi...
Teşekkürler Erdal abi.
Can.
Geldiler benim giden.
Bir şey değil.
B yanıyor.
Kule mi istiyorsun?
B giriyor.
Yok yok B'ye gir be.
81 kişi ama.
Flash attım.
İki flash'im var, iki flash'im var.
Dur dur. Adam long arkasına smoke attı, onun içine yattı.
Erdal abi delikten gir girelim.
Smoke'um var.
Bekle dur tüneli kapatayım. Tüneli kapatayım.
Ama adam yakın amına koyayım ya. Girecektik şimdi ya.
Berk flash'larım bu arada.
Ya öf.
At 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 at.
At.
Daha bomba canı var zaten birinin.
Attım bir.
Atamadı.
Attım attım attım.
Aa,
Ya o flash nasıl çıkmaz ya?
Oğlum beni
lan
Neyse ben para kasayım bari.
dinlemeniz lazım ya. Adamlar da sağa geçmemiş. Sen delikten çıkacaksın, ben kapıdan easy.
Side'de biri.
Bekle tüneldeyim. Oo.
Default'ta.
Berk tüneldeyim.
Bekliyorum kanka.
Secure yapıyorum ha.
Allah senin belanı vermesin.
Arka.
Hay!
<laughs> SS'in de vur onu.
Jose? Ne yapıyor bu sana?
Ben bir K'ya
Kapı çaldı bir
Sol.
mavi yapayım ya.
dakika. Ha, Berk Deagle'la 3-4 tane vurmuş, pardon. Kapı değilmiş.
Of of chat. Gene Gazi koşusuna çıkmış Jose. Jose'yi anlamıyorum. Jose nereden backup verdin yine?
Kanka ben top mid'deydim. Long arkasında bir tane...
T-Base'e mi koşayım dedin?
Hayır. Long arkasında bir tane smoke vardı. Dedim Kamil bunun içine yattı herhalde, bir bakayım. Bekledim, adam çıkmadı anasını satayım. Sonra gittim T-Base'i bıçakladım.
İki mid bakıyor.
Buyur. Sen de bizimkileri bıçakladın.
Sorry kanka ya. FPX Max 0 yapsan 0 yapmamam lazım.
Canın sağ olsun.
Bu
Bir B öldü.
Gene footstep var.
X'teki donmalar var ya. O donmaları FPX Max 400'de biraz daha azaltabiliyorsunuz. Ama zaten oyuna güncelleme gelecek bugün ya da yarın. Ondan sonra yaparız belki.
Ne için?
Lower yok. Çık şu T-base'i vur kanka.
Short.
Gene güncelleme gelsin de gene bilgisayarımın anası bellensin.
Siz misiniz lan?
Ya Erdal abi.
Bakmadım oğlum radara. Allah Allah.
Ya Erdal abi!
Ne Erdal abi siz? Kendin bana.
Neredeydi?
Gidiyor ölüyor ölüyor Erdal abi diyor ondan sonra.
Tam mı giriyorlar?
Bakayım.
Silahına bak.
Ah, long arkası.
Enayi AP'si vardı.
Long giriyor.
Kaç yaşında adamsın, şu silaha bak.
3'e 2'siniz.
14-2'den comeback yiyen.
Daha önce yemişliğimiz var.
Misali.
Bir mid'de bakıyor abi.
Bomba bende.
Son bir.
TBS var bir tane.
AP.
Tamam, o da botu şey AFK'yı koruyor.
Tamam.
Kraba gitsene.
Long'da dediniz oğlum en son adam. Long'a döndüm ben.
Tamam top mid.
Hani solda.
Yo, long'taki öldü.
Öldü.
Top mid'e gelin. Top mid.
Bu beni öldürdü be.
Aldım.
Abi top mid sağydı.
Biliyorum, gördüm.
Tamam dedim.
Onu Berk'e bıraktım.
İlla bıçak.
Cat bakıyor, cat bakıyor.
Gel buraya gel.
Short'a girdi çocuk.
1.5K para lazım.
Abi koştu, bir
A site'da.
Belki girmiştir o.
yere koştu. Girdi abi girdi. Orta, yakın.
Short'a koşuyor. Short'a geldi.
Short'ta abi adam.
Görüyorum.
Short'ta olduğuna emin.
Evet.
Eminiz, duyduk.
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bende kit var.
Evet abi. Evet. Sen çözüyorsun, ben vuruyorum.
Ben flash atıyorum.
Okey.
Ulan önde kur. Aa, flash'ım yok ki.
Ben vururum çıkarsa.
Longa girerken attın ya flash'ını abi.
Bir taneymiş. İki tane var sanıyordum.
Aha biri kaldı.
Aa canı. Aa!
Var ya.
Ba.
<laughs>
Berk öyle hesaplarım götünden kan alırım.
Oyun başladı.
<laughs> Çocuğa niye öyle şeyler diyorsun?
Jose attım sana.
Alırım.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya chat?
Al sana da atayım, hadi atayım al.
Allah razı olsun Erdal abim.
Berke abi tamam var.
Baba dedirttireceğim hep.
Aldım kanka.
<laughs> Ya o yaşta adam demek lazım aslında ama.
Hepinize ben bakıyorum.
He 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 Erdal abi he.
Ölsün amına koyayım. Ya Joseph. Burada bir sinek vızıltısı var. Duyuyor musun sen?
Yok duymuyorum.
Ne beni duymuyorsun sen, ayıp ettin ha.
Amına koyduklarım ya.
Sinek vızıltısı duymuyorum. Adam sesi duyuyor.
Long long.
Kaç tane?
Kaç tane?
2 en az.
Rampaya flash'ım var.
Soracağız mı illa böyle? At.
Rampaya flash attım.
O kadar Müslüman short geçer.
Pit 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 yandım yandım.
Catwalk var bir tane catwalk.
Yandım yandım yandım
Short'u
Erdal abi
yandım.
kapattım.
yandım çek diyecek.
Oo.
İki short var abi, iki short. Arkalarından bıçak atacağım.
Bayağı bayağı bıçak atıyorsun arkalarından.
Ya bıçak atacak.
Ağzına
Kanka bıçak atacaksın diye biz mi ölek? Şuna bak, duruma bak. Bıçak atacaksın diye 3'e 2'yiz. 2'ye 2.
At abi.
Berk var ya
Long'da adam.
Bir tanesi AFK.
ağzına sıçtım Berk.
Burada flash at.
Flash atamadım Berk. Siktir et.
Bu arada karşı karşı.
Longa döndü.
Al. Onu da atamadım Berk.
Döndüler ya, döndüler.
Aa pitte pitte.
Lan bu ne yapıyor?
Yo.
Aa oğlum çocuk maç ortak olunca geri geldi lan.
O yarrak ne lan üstünü demiş. Hiso. Ne kadar ayıp.
Küçük Berk bitir hadi.
Konu hakkında konuşmayacağım.
Bak disconnect atıyorum.
Tamam ya.
<laughs> Ne dedim ben?
Tamam adam. <laughs>
Helal
Helal.
Helal.
Bilmiyorum ki. Sorayım mı? Ben
Aga benim maç geçmişim ne?
en üsttekini mi denemiştim?
Benim bir rank atlamam yok mu ya bugün?
Yok.
Bakayım.
En alttaki olabilir.
Yokmuş. Gelin abi hızlı.
En alttaki kanka.